Tabii ki 2024 yılı Emekliler Yılı olarak ilan edildi biliyorsunuz. Bu konuda emeklilerimizin gerçekten alım gücünü artırmaya, bütün çalışanlarımızla beraber hepsini daha iyi bir noktaya taşıma noktasında irademizin tam bir birliktelik içerisinde olduğunu ifade etmek isterim. Tabii ki meclis muhtemelen Nisan ortalarında tekrar görevine ifa etmiş olacak ve o tarihten itibaren de tabii ki bu hususları hep beraber gündemimizde müzakere edeceğiz ve Haziran sonu, Temmuz başı itibariyle de emeklilerimiz başta olmak üzere bütün çalışanlarımızla ilgili de daha iyileştirici, daha alım gücünü artırıcı değerlendirmelerimizi hep beraber kamuoyuyla paylaşacağız ve buna dair düzenlemelerimizi de inşallah gerçekleştireceğiz. Tabii ki 16 milyon emeklimiz var. 2,5 milyona yakın EYT münasebetiyle emeklilere yeni katılımlar söz konusu oldu. Bu çerçevede resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Ramazan ve Kurban Bayramı'ndaki ikramiyeleri düzenleyen yasal düzenleme malumunuz yürürlükte. İnşallah bunun ödeme planlarını Çalışma Bakanlığımızla beraber Maliye Bakanlığımızın koordinasyonu içerisinde bunları bayramdan önce inşallah bütün emeklilerimize, bütün bu manada ulaştırmış olacağız. Şundan herkes emin olsun ki başta emeklilerimiz olmak üzere bütün memurlarımız, işçilerimiz, çiftçilerimiz, esnafımız, toplumumuzun tüm kesimlerine dönük olarak enflasyona ezdirmeme, alım gücünü artırma, yükseltme, daha iyi imkanları sunma noktasında her zaman irademizi, gayretimizi ortaya koyduk. Bu manada ilerleyen süreçlerde de yine buna dair düzenlemelerimizi kamuoyuyla hep beraber inşallah paylaşmış olacağız.
Bu noktada emeklilerimiz daha önce ne yaptığımızı biliyor. Çalışanlarımız AK Parti'nin ne yaptığını biliyor. Türkiye'yi nereden nereye getirdiğimizi biliyor. Şu an içinde bulunduğumuz bir takım sıkıntıların yine AK Parti tarafından, Cumhur İttifakı tarafından, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından aşılacağını, çok daha yüksek bir refah seviyesine hep beraber ulaşacağımızı gayet iyi biliyor. Biz de bu yolda emin adımlarla yürüyeceğiz ve mutlaka emeklilerimizin, çalışanlarımızın, işçilerimizin, çiftçilerimizin, esnafımızın, toplumun bütün kesimlerinin bu konudaki dua ve desteğini almaya devam edeceğiz. Türkiye orta vadeli programını uyguluyor. Enflasyonla mücadelesini kararlılıkla sürdürüyor ve sürdürecek. Bu manada 2026 yılı itibariyle tek haneli enflasyon rakamlarına hep beraber ulaşmış olacağız. Enflasyonu bu yıl sonu itibariyle düşürüp Allah'ın izniyle çok daha alım gücünün artacağı bir noktaya bütün insanlarımızı getirmiş olacağız. Hem fiyat istikrarının hem de refah seviyesinin artırılmasının efendim hakikaten çabası, gayreti ve düzenlemeleri içerisinde olacağız. Bu manada şunu açıklıkla ifade etmek isterim ki Türkiye özellikle bütçe açığı yönünden bakıldığında bilhassa enerji noktasında doğalgaz ve petrolle ilgili geçtiğimiz yıl dışarıya ödenen rakamlara baktığımızda yaklaşık 100 milyar dolar bir dışarıya ödeme söz konusu. Tarihin görmediği, şahit olmadığı 9 saat arayla Kahramanmaraş ve civarında, Hatay'da, Malatya'da, birçok 11 ilimizde 14 milyon insanımızın bizzat ağır bir şekilde sonuçlarını yaşadığı iki büyük depreme şahit olundu ve 850 bin bağımsız yapının orada insanlarımıza ulaştırılması gerekiyor. İnşallah bu ay sonu itibariyle 75 bin aileye 75 bin konutu teslim etmiş olacağız.
Takip eden aylar içerisinde de on binlerce konutun teslim edileceği süreçleri hep beraber yaşayacağız. Bunun Türkiye'ye maliyeti değerli arkadaşlar yaklaşık 110 milyar dolar. Dolayısıyla bütün bu noktada, bu denklem içerisinde bütçe imkanları çerçevesinde en iyi, en kuşatıcı, en güzel olanı vatandaşımızla paylaşma, bunu düzenleme gayreti içerisindeyiz. Ve bu konuda özellikle terörden temizlediğimiz alanlarda bugün 35 bin varil olan günlük petrol üretimimizi 2024 yılı, yani bu yıl sonu itibariyle yaklaşık 100 bin varile çıkarma hedefindeyiz. Bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Doğalgaz ve petrolle ilgili on milyarlarca dolar dışarıya verdiğimiz paralar kendi bütçemizde, cebimizde kalacak. Bütün bunları başta emeklilerimiz olmak üzere bütün toplum kesimlerinin refah seviyesini yükseltmeye dönük bir düzenlemeye inşallah kaynak olarak aktarmış olacağız. Malumunuz bu manada başta deprem bölgesi olmak üzere 11 vilayet başta olmak üzere 81 vilayete yaygınlaştıracağımız, geçtiğimiz aylarda beraberce yasal düzenlemesini yaparak yürürlüğe koyduğumuz Aile ve Gençlik Fonu itibariyle başta gençlerimiz olmak üzere, kadınlarımız olmak üzere bütün aile fertlerine dair olumlu adımları hep beraber atmaya başladık ve bu madenlerden, doğal gaz ve petrolden gelen gelirlerin bir kısmını bu fona kaynak olarak aktararak aile fertlerinin, gençlerin, kadınların daha güzel imkanlarla buluşması noktasında da başta 2 yılı ödemesiz, 5 yıl faizsiz ödeme yapılacak şekilde evlenecek gençlere evlilik kredisi adı altında oluşturduğumuz bu düzenlemelerle bunları önümüzdeki süreçte Nisan ayından itibaren daha da genişleterek toplum kesimlerinin tamamına şamil kılacak şekilde her noktada desteklemelerimizi de devam ettireceğiz. Vatandaşımızın yaparsa AK Parti yapar sözünü bugüne kadar boşa çıkarmadık.
Asla çıkarmayacağız. Bundan herkes emin olsun. İnşallah 31 Mart yerel seçim sonuçları şimdiden bütün milletimiz için hayırlara vesile olsun diyor. Her birerlerinize selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.